O kadar aldanmışız ki hayatımızda. Kimi nereye koyacağımızı bilemez olduk. O kadar yanılmışız ki düşüncelerimizde. Kime, ne için güveneceğimizi bilemez olduk. Zamanın kapatamadığı sayfalar var hala. Geriye baktıkça yarınlara inanamaz olduk. Her şeyi sorgulamamıza şaşıranlar varmış. Biz sorgulamadıklarımızın kurbanı olduk. Nereden bileceksin kimin hedefinde ne olduğunu? Biz düşünmeden sevdiklerimizin ezip geçtikleri bir heves olduk. Ne kış, ne fırtına yıkabildi bizi. Biz inandıklarımızın elinde solduk.